Hey hey, hadi sen de kalksana yani. Michael'ım yapmasana bir yerden. Hiçbir sana toz gelmedi mi? Aklın zihniyetin neredeydi? Hadi bir beni de beni de bir belim. Hadi gidelim nerelere dalalım. Bu şairin olmak istedikleri şimdi bir tek bir şey varsa da rüyalarında bir kaçmaz. Bu gece yazmaz. Bu gecenin şarkılarından hiçbir şey gelmedi diye niye İnsanoğlu insan inmedi dereye? Ha, nerede nerede acaba nerenin arkası kandı ve nerenin arkası böyle böyleceğini mi biliyorsunuz Michael'ım? Nerede acaba nerede derede derenin arkasında kaldı mı şimdi hiçbir şey olmadı diye niye insan bir ders alamadı diye May tarlasına mı bastı acaba, may tarlasına mı aktı? Nerede acaba derede derenin arkası kaldı tüm yalanların. Hey hey, hadi sen de kalksana yani. Michael'ım yapmasana bir yerden. Hiçbir sana toz gelmedi mi? Aklın zihniyetin neredeydi? Hadi bir beni de beni de bir belim. Hadi gidelim nerelere dalalım. Bu şairin olmak istedikleri şimdi bir tek bir şey varsa da rüyalarında bir kaçmaz. Bu gece yazmaz. Bu gecenin şarkılarından hiçbir şey gelmedi diye niye İnsanoğlu insan inmedi dereye? Ha, nerede nerede acaba nerenin arkası kandı ve nerenin arkası böyle böyleceğini mi biliyorsunuz Michael'ım? Nerede acaba nerede derede derenin arkasında kaldı mı şimdi hiçbir şey olmadı diye niye insan bir ders alamadı diye May tarlasına mı bastı acaba, may tarlasına mı aktı? Nerede acaba derede derenin arkası kaldı tüm yalanların. Hey hey, hadi sen de kalksana yani. Michael'ım yapmasana bir yerden. Hiçbir sana toz gelmedi mi? Aklın zihniyetin neredeydi? Hadi bir beni de beni de bir belim. Hadi gidelim nerelere dalalım. Bu şairin olmak istedikleri şimdi bir tek bir şey varsa da rüyalarında bir kaçmaz. Bu gece yazmaz. Bu gecenin şarkılarından hiçbir şey gelmedi diye niye İnsanoğlu insan inmedi dereye?
Ha, nerede nerede acaba nerenin arkası kandı ve nerenin arkası böyle bileceğini mi biliyorsunuz Michael'ım? Nerede acaba nerede derede derenin arkasında kaldı mı hiçbir şey olmadı diye niye insan bir ders alamadı diye mayın tarlasına mı bastı acaba, mayın tarlasına mı aktı? Nerede acaba derede derenin arkası kaldı tüm yalanların. Hey hey hadi.